Takımlar.
Simon Kjaer on milyon euroya gitti.
Evet.
Ee, şeye. Yani on üç gözükmesine rağmen on milyon euroya gitti. Ee, on iki milyon euro e, marka için iyi bir fiyattır. İyi, iyi bir rakamdır.
Vedat on yedi gözüküyordu abi. Kaça gitti? Vedat
Vedat on yediye gitti.
iyi gitti. El, Elmas iyi gitti.
Ee, şey, mesela Elif Elmas'ı dediler ki bu kadar para verilir mi? Şimdi yetmiş milyon konuşuluyor bonservis için.
Verilirmiş. Şey iyi para gitti mesela.
Onlar fark...
O Comolli'nin sattığı adamlar var ya abi. Giuliano'yla Souza.
Tabii orada esas parayı Souza'ya verdiler ama.
yirmi ikiye falan gitti orada.
Yok, yok toplam orada transferde Fenerbahçe söyleyeyim sana üç, üç, üç oyuncu sattı biliyorsun.
Yo, Arap şeyine gitti ya, yani takıma gittiler ya Giuliano'yla Souza.
Çünkü bak Giuliano, e, Fernando, Fernando muydu?
Fernando
Fernandao, e, Souza.
Souza.
üç, üçü toplam yirmi üç falan oldu.
İyi para, iyi paraydı aynen.
Yani öyle bir rakama gitti ama onlar git, gitti takım belini doğrultamadı. O da ayrı bir şey yani. Verdin onları ama
Şimdi e, diğer haberlere geçmeden biraz sorularla gidelim. E, stoper transferi olacak mı Nevzat Dindar?
Valla Denayer'e e, bir süre verildi. İstediği rakam zaten astronomik bir rakam. Yani Galatasaray o rakamı asla kabul etmez. E, dört senelik kontrat istiyor. Tamam, free.
Maaşı.
Oyuncu Lyon'dan çıktı. Belçika milli takımı, Manchester City, Lyon, tamam, iyi bir kariyer. E, yirmi altı yaşında tercih edilebilir bir oyuncu ama son dönem bir ufak sakatlığı oldu. Artı e, istediği rakam imza parası iki milyon. Artı her sene için üç milyon euroydu. Bu rakamları Galatasaray Denayer'e vermez. Yarı yarıya olursa konuşur. E, Denayer çünkü farklı pozisyonlarda savunmada oynayabiliyor. Ama sadece Denayer değil. Farklı alternatifler de var. Onu söyleyelim. Yani sadece
Başka adaylar var diyorsun.
Denayer işi bu arada e, o serbest.
Denayer serbest ama değil mi?
Olursa tahminimi söyleyeyim. Ağustos'ta olur. Bugün olmaz. Yani Ağustos'ta sonunda gelecek Galatasaray yoksa beni alın diyecek. Galatasaray'ın şartlarını kabul edecek ve transfer olacak. E, bu sırada Abdülkerim'le alakalı e, evet, yani ben açıkçası ana plan için Galat Fenerbahçe'ye transfer durumu söz konusu olduğunda ya açıkçası riskli buluyorum dedim. Ya ana plan için riskli buluyorum. Galatasaray transfer oldu diye görüşümü değiştirmeyeceğim. Aynı şeyi yine söylüyorum. E, ama Okan Hoca'nın burada görüşü önemli. Kampta görecek. Sonuçta istatistikler ortada, rakamlar ortada. E, herhalde bizden daha iyi değerlendireceklerdir. Ama Galatasaray yönetimi sadece Nelson e, Abdülkerim üzerinden gitmeyecek. Yani bir stoper daha alacak. Denayer olur ya, en kötü ihtimal başka bir stoper alacaklar.
En, en az iki tane alması lazım.
Peki,
E, orada altyapıdan bir tane daha Işık Kağan var.
Yani dört, dört, dörde tamamlaması lazım.
Dördü tamamlayacaklar.
peki e, şimdi bu e, Sergio Oliveira transferini de konuşalım istersen.
De, e, bugün yarın özel uçakla geliyor Erdem Bey'le beraber.
E, sen anlat ayrıntıları istersen.
Sıcak.
Şöyle bakıyorum, üç milyon euro bonservis yazıyor. E, kağıttan okumak yerine istersen senden dinleyelim bu transferin hikayesini.
Yani Sergio Oliveira, Erden Timur'un İtalya seferinde işini bitirdiği ilk yıldız oldu. Hakikaten de Galatasaraylıları heyecanlandırdı sekiz numara pozisyonu için. Galatasaray tecrübeli Portekizli futbolcu renklerine bağladı. Ekonomik olarak baktığımızda e, ilk pazarlık masasında on iki milyon eurolar konuşulurken ki Fenerbahçe'nin de bir ara gündemine gelen bir oyuncu, Jesus'un istediği söyleniyordu. En azından sağda solda okuduklarımızı söylüyorum. E, Galatasaray'ın e, bu transferde e, Erden Timur'un pazarlık masasındaki tabii ki etkinliği, gücü, e, kararlılığı ve oyuncunun Galatasaray'da oynama arzusu en azından ikna edilmesi diyelim. Sonuçta Fenerbahçe ve Jesus faktörü de vardı.
Hı hı.
Ama demek ki orada kıran kırana süren pazarlıklar durumu söz konusu oldu ki Roma'da son e, yarım sezonu Roma'da kiralık olarak geçirdi. E, ve Galatasaray üç milyon euroya kadar indirdi. Yani ekonomik olarak baktığımızda ben uygun görüyorum, açık söyleyeyim. Yani bu çapta bir oyuncu e, normal şartlarda bu ülkeye üç milyon euroya getiremezsiniz. Ücretine bak, yedi sekiz milyon euro çok net verilebilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Artı sizin orta sahanız, kanayan bölgeniz, hiç tartışılmayacak lider profilde oyuncular arıyorsunuz. Ben biraz tabii Oliveira ismini yani bir gün önceden normalde işte dün ya bu sabaha karşı üç buçukta biten bir operasyondan bahsediyoruz ama ben bir gün önceden Oliveira işinin bittiği bilgisini almışım. Gazetede manşetti zaten. Ee, Oliveira ile ilgili biraz araştırma yaptığımda onu özellikle İtalya'da izleyen bir iki dostuma sordum. Ki işte Porto'da izlediğimiz dönemler var ama hani ben özellikle özellikle izlediğim bir oyuncu değildi. Ee, onların aktardığı bilgi işte Fener, Fener şimdi yanlış anlaşılmasın, bakın Crespo'yu ben çok beğeniyorum Fenerbahçe'de. Bana hani bir benzetme olarak gözümüze canlansın, hani en azından bilmeyenlerin gözünde oyuncu bir canlansın diye söylüyorum. Bir tık üstü. Hatta iki tık üstü. Yani ki Crespo'yu biz çok beğeniyoruz. Bu lig için muazzam bir oyuncu diyoruz. İşte koşan, sahanın her tarafına. Bu Galatasaray'ın bu tarz böyle isyan eden oyunculara ihtiyacı var. Orta sahada Taylan, Berkan tartışabiliriz. Ben hani onlar çok yeteneksizdir, şudur budur e, edebiyatı yapmayacağım. Belki çevrelerinde çok lider karakterli oyuncular olsaydı onlardan da faydalanılabilirdi. E, neyse yani altı sekiz on ve e, iyi bir forvet transferi e, planlanıyordu. Bu bağlamda sekiz numara problemini otuz yaşındaki Portekizli futbolcuyla çözdü Galatasaray. E, ekonomik anlamda da bir başarı olarak görüyorum. Tartışılmayacak bir oyuncu. Galatasaray'ın saha içerisinde özellikle geçen sezon baktığımız vakit Galatasaray'dan bir tane lider oyuncu say desem kimi sayarsınız mesela saha içerisinde bir lider sorsam?
Bir tek Muslera'ya söylersin derdi.
Yani.
Bence o da değil. Yani bir lider oyun şeyi olarak bir tek marka, yani şey olarak saha içi lider soru.
Yani güve güve Ay, topu emanet edeceğin tek oyuncu vardı. Kerem de, o da lider değildi yani.
Ha, Marcao'ydu. Takımın lideri savunmada olmaz. Yani bir tane olmaz. Artı olan da savunmada olmaz. Biraz orta sahada lider oyuncular olması lazım. Şimdi, e, ve tırnak içinde papaz oyunculara ihtiyacınız var. Böyle isyan eden, takımı ateşleyen, motive eden oyunculara ihtiyacınız var. Şimdi bu böyle bir profilde oyuncular alınıyor. Yani yaşı çok ileri değil, otuz yaşında bence üç dört sene çok rahat oynar. Doğru bir transfer olarak görüyorum.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Taraftarın sevgilisi olur.
Öyle diyorsun.
Ya çok çok iyi bir oyuncu. Sergio Oliveira. Nasıl bıraktılar onu da anlamadım. Yani e, hadi şey Mourinho her gittiği takıma Porto'dan birisini alıyor.
Hı hı.
Yani eski kulübüne bir türlü <laughs> bir, bir türlü bir kaynak yaratıyor onlara.
Aldı da zaten.
Ama Porto nasıl bıraktı? üç milyon euroya inanılır gibi değil. Hakikaten çok yetenekli. Yani topla şiir yazan. Gerçekten adam eksiltme var. Duran top kullanıyor. Ee, pas atıyor. Dik, dik, dikine oyn- oynayan bir oyuncu.
İki yönlü oynuyor. Yani o box to
Hı hı.
Şu şutu var.
box'ı
Ee, yani yakaladı mı ceza alanının içinde falan birebir yakaladı mı? Ee, tabii tabii çalımını atıyor.
şey rakamları da iyi. Porto rakamları gayet iyi.
Yani ama oyuncu profili olarak Crespo'nun eşitleri değil. Fernandez var diye Beşiktaş'ta.
Hı hı hı.
Sonra Rusya'ya gitti. Bu sene galiba Rize'de oynadı.
Fernandez biraz defansif yönü tartışılabilirdi ama.
Yok, Fernand aynı Fernandez, yani oyun stili olarak Fernandez sekiz numara on numara.
Hı hı.
Yani çok defansif düşünmeyeceksin onu.
Hı hı.
Ama sekiz numara on numara e, rahatlıkla, yani bugün Cicaldau'nun pozisyonu ya da Feghouli'nin pozisyonunu forvetin arkasındaki merkez orta saha çok rahat oynar.
Ya şöyle ben sana söyleyeyim. Yani Galatasaraylılar ya da futbol severler. Ben açık söyleyeyim. Ben olaya renk şeyle bakmam yani. Beşiktaş'ta iyi bir oyuncu, Fenerbahçe'de iyi bir oyuncu olursa ya da Trabzonspor. Yani değil mi? Sırtını yaslarsın, izlersin. O tarz, bu tarz oyunculara ihtiyacımız vardı ligimizin.
Yok yok, renk katar.
Yani Hamşik, Hamşik geldi mesela, Hamşik izlemek büyük keyif diyorsun, izliyorsun.
Yani re, re, re,
Hı hı.
Özel bir izleyicisi var.
renk katar, bak taraftar ayağa kaldırır.